Tek hedefleri Erdoğan'ı düşürmek. Bu ses kaydında olduğu gibi.
Evet. Erdoğan'ı yersek diğerleri çok kolay lokma.
Ve Barzani başkanlık sistemini istiyor ve PKK üyeleri Barzani'nin bürolarını yakıyorlar şu an.
Evet. Evet, şu anda evet bugünlerde evet.
Seni başkan seçtirmeyeceğiz diyorlar şeyde. Öyle sloganlar atıyorlarmış.
Evet.
Yani Barzani'yi, evet Barzani'yi indirmek istiyorlar.
Kafa aynı kafa.
Türkiye'de de PKK'sı, DHKPC'si, DAEŞ'i, paralel yapısı, HDP'si, CHP'si, MHP'si bir blok olmuşlar. Tayyip Erdoğan'ı başkan seçtirmeyeceğiz diyorlar. 1 Kasım seçimlerine gidiyoruz. Tayyip Erdoğan, sabah Tayyip Erdoğan, akşam Tayyip Erdoğan.
Evet.
Başka bir şey söyledikleri yok. Ama işte görüyoruz bu kirli ittifak açıkça ortaya çıkıyor. Yani bu planı paralel yapı 2013'te düşünmüş.
Evet.
Bu ses kayıtlarındaki görüşmelerdeki ifadeler aynen bugün uygulanıyor.
Evet, yaşanıyor.
Barzani ve Erdoğan'ı düşürmek istiyorlar.
Evet, bu arada son 4 dakikamızmış.
Evet, izletelim.
Bir video izletelim izleyicilerimize.
Aynen.
Üzerinde konuşmuştuk daha önce. Zaman Gazetesi ile ilgili Türkiye'de kurulan ilk Yahudi gazete ismi.
Evet. Fotoğrafları ilk önce verelim hızlıca.
Evet, şu an ayarlıyor arkadaşlar.
Fotoğrafları versek. Tamam. Ya Zaman Gazetesi yeni bir reklam filmi çekmiş.
Ne demiştik?
Türkiye'nin zamana ihtiyacı var diyor.
Evet, Türkiye'nin zamana ihtiyacı var.
Ama biz evet geçen
Gerçekten ama gerçekten. Türkiye'nin zamana ihtiyacı var.
evet.
Ne kadar çok? Ben de şöyle yapayım. Ben reklam çekeyim mi ben de hazır bu arada?
Çek çek bence de ya şu hurda yolculuğunu anlatan bir bence yönetmen arkadaşlarla, rejideki arkadaşlarla yapılabilir.
<laughs> Evet, Türkiye'nin zamana ihtiyacı var. Ne kadar çok Zaman gazetesi, o kadar çok yumurta kolisi.
Evet. Evet. Fotoğrafları ilk önce verirsek, evet.
Reklamda bu.
Fotoğrafları verirsek, evet. Bu yeni fotoğraflar, taze fotoğraflar ve görüntüsü de gelecek. Bak,
Evet.
okunmayan gazeteler, iş adamları zoraki gazeteyi alıyorlar ve toplanıyor, hurdaya gidiyor. Seri bir şekilde verirlerse arkadaşlar ilk kez bu video olarak da yer alacak. Hepsi Zaman Gazetesi. Evet, gördüğümüz gibi Amasya TOKİ konutları, okunmayan gazeteler, evet, videosu da evet.
Evet. Evet, videoyu da verebiliriz. Videosu, yani fotomontaj değil onu.
Basında da ilk kez yer alıyor. Zaman Gazetesi'nin okunmadığı zaten 50 bin nin altındaki gazeteler arasında sayıldı sahte tirajdan dolayı.
Evet.
Amasya TOKİ konutları, Zaman Gazetesi balya balya kamyonetlere yükleniyor ve yolculuğa başlıyor. Görüyor musunuz?
Evet, hani birileri fotoğraf var, Photoshop demesin.
Türkiye'nin, evet bak Zaman Gazetesi, hepsi Zaman Gazetesi.
Evet.
Türkiye'nin en çok hurdaya giden gazetesi. <laughs> Yazık yani. Hakikaten kağıt israfı. Yani yumurta kolisi oluyor.
Ama yumurta kolisi oluyor, o yüzden önemli.
Kim bilir
Yumurta kolisine ihtiyacımız var, Türkiye'nin ihtiyacı var.
bu gazeteler hangi hurdacıya gidiyor acaba?
Yani hani yumurta kolisi ihtiyacını gideriyor Zaman gazetesi.
Bak yüklenmişler. Evet.
O yüzden çok önemli.
Evet yani ne oldu? İşte görüyoruz.
17-25 Aralık operasyonu ya darbe girişim iyi ki de oldu. Yani bu yapı, Fethullah Gülen'in liderliğini yaptığı yapı deşifre oldu. Soruları çaldıkları ortaya çıktı. Milletin geleceğini çaldılar.
Evet. Evet.
Ondan sonra sahte tirajlarla Türkiye'nin en çok satan gazetesi olarak kendisini duyurdular. 1 milyon 300 bin satıyoruz dediler. Şu an şişirme tirajlarını 600 küsürlerde gösteriyorlar ama Basın İlan Kurumu el koydu, inceledi. Sizin tirajınız 50 binin altında gözüküyor diyor.
Evet.
Abonelikleri, gazetenin dağınık.
Evet. Gerçekte. Öyle değil mi?
Evet, işte,
Zaten 7 Haziran seçimlerinde de güçlerini gördük. Ne kadar oy aldıklarını.
evet. Bakın nasıl basılıyor gazete okunmadan balyalarla kamyonetlere konuluyor ve hurdaya gidiyor.
Destekli. Evet, işte zamanın akıbeti bu diyoruz.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza gönlünüze sağlık.
Ben teşekkür ederim. Bugün erken oldu ama iyi oldu.
Evet, bir bomba patlatmış olduk. Türkiye'de ilk defa hem videoyu vermiş olduk hem öncesinde sıcağı sıcağına ilk bilgiyi paylaşmış olduk sayenizde. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Evet. Ve sevgili izleyiciler, şimdi bir reklam arası vereceğiz. Aradan sonra 14 bülteniyle karşınızda olacağız. Türkiye'den ve dünyadan gelişmeleri sizlere aktaracağız.